MPY kullanıcı eğitimi videosuna hoş geldiniz. Sisteminizde kayıtlı olan MPY adresine Internet Explorer aracılığıyla ulaşabiliyorsunuz. Bazı işletmelerde direkt login sormasa da kullanıcıların domainde login olduğu isimle otomatik login oluyor. Bazı işletmelerde ise özellikle internetten de erişim istenildiği takdirde domaindeki kullanıcı adı ve şifreyle login olmanız gerekiyor. MPY'nin ana ekranında gördüğünüz olduğunuz gibi default'ta Workplace karşımıza gelmekte. Workplace'te öncelikle size kısa yollar üzerinden bir geçiş yapacağız. Tools bölümünde Options'a geldiğiniz zaman ya da Personalize Workplace'e geldiğiniz zaman burada kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu ayarlar içerisinde neler var? Genel tabımıza baktığımızda General tab'da Default panel, yani sayfa açıldığı zaman otomatikman default olarak size hangi alan gelsin şeklinde ayar yapabiliyorsunuz. Nedir? Bizde Workplace seçili. Dileyen Sales ya da Marketing ya da Settings, otomatik ya da Survey, Bonus, hangisiyle en çok haşır neşir oluyorsanız, hangi menüyle daha çok şey yapıyorsanız ilk açılışta ya da sayfayı refresh ettiğinizde o menünün karşınıza gelmesi için buradan ayar yapabiliyorsunuz. Sadece menü değil, burada bakın Workplace'te yanında Default Tab'da Activities diyor. Mesela ben şimdi bunu Default tab'ım açılır açılmaz kontaklarım gelsin diyerek kontaklarımı seçtim. OK'ye basıyorum. Bakın sayfa kendini bir yeniledi. Ve görmüş olduğunuz gibi kontak kısmı şuradan da görüyoruz. Otomatikman ilk açıldığı anda geldi. Tools bölümünden Options'a tekrar giriyorum. Aşağıdaki alanlara bakacak olursak şöyle hızlıca. Set number of the records dediği sayfada bir sayfada kaç tane kayıt göreyim. Bunu dilerseniz düşürebilirsiniz 25'e ya da 75, 100 ve 250'ye arttırabilirsiniz. Burada belirleyeceğiniz rakam sayesinde kullanıcı kendi ekranında herhangi bir sayfada kaç tane kayıt görmek istiyorsa o kadar kayıt çıkar. Ben bunu 100 yapıyorum şu anda. <clears throat> Tekrar giriyoruz Options'a. Simple View'da. Burada saat belirleyebiliyorsunuz. İşte İstanbul artı 2 saati. Türkiye'de genelde bu saat oluyor ve değiştirmiyoruz.
Diğer tablara bakacak olursak işte Workplace'te Select Workplace Areas'dan alan seçebiliyorsunuz. Activities'de işte default calendar'ınızda hangi aktivite günlük mü göstersin, aylık mı göstersin şeklinde bu alanları hızlıca geçiyorum. En önemli buradaki diğer alan ise Language kısmından dil seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Hali hazırda İngilizce, Almanca ve Türkçenin çevirileri olmasına rağmen bizim eklemiş olduğumuz ilerleyen eğitim konularında göreceğiniz Survey ve Bonus'ta sadece İngilizce ve Türkçe diller desteklenmekte. Çünkü onların henüz de Almanca çevirisi bu video çekilirken yapılmadı. Kişisel ayarlarımızı yaptıktan sonra OK diyerek ekranımızı kaydettiğimizde zaten gördüğünüz gibi kendisi otomatikman refresh yapıyor.